Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en heyecan verici yolculuğuna çıkacağız. Bir zamanlar ormanlarda dolaşan maymunlardan devasa şehirler kuran insanlara dönüşmemizi sağlayan o büyük adımları keşfedeceğiz. Ateşi ilk bulduğumuz andan, uzayın derinliklerine teleskoplar doğrulttuğumuz güne kadar her bir keşif bizi bugünkü biz yaptı. Hazırsanız, tarihin o büyülü sayfalarını birlikte çevirelim ve insanlığın bu inanılmaz serüvenine birlikte çıkalım. Gözlerinizi kapatın ve bir düşünün. Etrafınız zifiri karanlık, her yer ürkütücü seslerle dolu. Soğuktan titriyorsunuz ve vahşi hayvanların korkusuyla yaşıyorsunuz. Atalarımız milyonlarca yıl boyunca böyle yaşadı. Ta ki ateşi kontrol altına almayı öğrenene kadar. Düşünün, belki de bir yangından arta kalan bir kor parçası, insanlık tarihini sonsuza dek değiştirdi. Artık karanlığı aydınlatabiliyor, soğuktan korunabiliyor ve vahşi hayvanları korkutup kaçırabiliyorduk. Ateş, insanlığın içindeki gücü ortaya çıkaran bir kıvılcım gibiydi. Peki ya, birbirimizi gerçekten anlamak, karmaşık düşünceleri, hayalleri ve hatta korkuları paylaşmak? İlk başta sadece işaretlerle, mimiklerle anlaşabilen atalarımız, zamanla muhteşem bir şey başardı. Dili icat ettiler. Artık bilgiyi nesilden nesile aktarabiliyor, organize bir şekilde avlanabiliyor ve daha karmaşık toplumlar kurabiliyorduk. Dil, insanı diğer canlılardan ayıran, düşüncelerimizi ve kültürümüzü şekillendiren bir köprüydü. Milyonlarca yıl boyunca atalarımız, yiyecek bulmak için sürekli hareket halindeydi. Ancak yaklaşık on iki bin yıl önce her şeyi değiştiren bir şey oldu. Toprağı ekip biçmeyi, yani tarımı keşfettik. Bu basit gibi görünen keşif, insanlık tarihinde yepyeni bir sayfa açtı. Artık tek bir yerde kalıcı olarak yerleşebiliyor, daha fazla yiyecek üretebiliyor ve nüfusumuzu artırabiliyorduk. Tarım devrimi, medeniyetin temellerini atan bir dönüm noktasıydı. Düşünsenize, düşüncelerinizi, hayallerinizi ve öğrendiğiniz her şeyi kalıcı hale getirebiliyorsunuz. Sümerlerin çivi yazısından Mısır hiyerogliflerine kadar, ilk yazı sistemleri bilginin saklanması ve aktarılması için yepyeni bir dönem başlattı. Artık her şey hafızalara emanet değildi. Yasalar yazılı hale getirilebiliyor, ticaret kayıtları tutulabiliyor ve hikayeler nesilden nesile bozulmadan aktarılabiliyordu. Yazı, insanlığın hafızasını güçlendiren ve kültürel mirasımızı gelecek nesillere taşımamızı sağlayan büyülü bir köprüydü.
Bronz çağından sonra gelen Demir Çağı, insanlık tarihinin akışını değiştiren bir dönem oldu. Demir, bronzdan çok daha sert ve dayanıklıydı. Bu da daha güçlü silahlar ve aletler yapılmasını sağladı. Bu yeni teknoloji, tarımın verimliliğini artırdı, savaşların daha çetin hale gelmesine yol açtı ve yeni imparatorlukların kurulmasını sağladı. Demir Çağı, insanlığın gücünü artıran ama aynı zamanda yeni zorluklar da getiren bir dönemdi. Güçlü liderler, düzenli ordular ve uçsuz bucaksız topraklar. İlk imparatorluklar, insanlık tarihinin en büyük ve en karmaşık siyasi yapılarını oluşturuyordu. Antik Mısır'dan Pers İmparatorluğu'na kadar bu imparatorluklar ticaret yollarını kontrol ediyor, yasalar çıkarıyor ve kendi kültürlerini yayıyorlardı. Piramitlerden zigguratlara kadar geride bıraktıkları görkemli yapılar, güçlerinin ve ihtişamlarının birer kanıtıydı. Fakat en önemlisi, bu imparatorluklar, farklı kültürlerin bir araya gelmesini sağlayarak, yeni fikirlerin ve teknolojilerin yayılmasına zemin hazırladı. İnsanlık, varoluşunun başlangıcından beri gökyüzüne bakmış ve neden diye sormuştur. Ancak Antik Yunan'da bu sorgulama sistematik bir düşünce biçimine dönüştü, felsefe. Mantık, akıl ve tartışma üzerine kurulu bu yeni düşünce biçimi, Batı medeniyetinin temelini oluşturdu ve bilimsel keşiflerin yolunu açtı. Askerleri, uçsuz bucaksız toprakları ve güçlü hukuk sistemiyle bilinen Roma İmparatorluğu, dünya tarihinin en etkili imparatorluklarından biriydi. Akdeniz'e hakim olan Roma, yollar, su kemerleri ve hamamlar inşa ederek medeniyetin simgesi haline geldi. Roma hukuku, adalet, eşitlik ve vatandaşlık hakları gibi kavramları ön plana çıkardı ve modern hukuk sistemlerinin temelini oluşturdu. Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte Avrupa, karanlık bir döneme girdi. Güçlü merkezi otoritenin yerini feodalizm aldı. Bu yeni sistemde, krallar topraklarını soylulara verirken, soylular da halkı koruyup onlardan vergi alıyordu. Kilise, Ortaçağ Avrupa'sında büyük bir güç kazandı ve sanat, eğitim ve kültürü etkisi altına aldı. Orta Çağ'ın karanlık döneminden sonra, Avrupa'da yeni bir uyanış başladı, Rönesans. Antik Yunan ve Roma kültürüne duyulan ilgi yeniden canlandı. Sanat, edebiyat ve bilim alanlarında büyük bir gelişme yaşandı. Leonardo da Vinci, Michelangelo ve Raphael gibi sanatçılar, insan vücudunu ve doğayı gerçekçi bir şekilde resmederek sanatta devrim yarattı. Bu dönem, insan zekasının ve yaratıcılığının sınırlarını zorlayan bir dönemdi.
Keşifler Çağı, Avrupa'nın dünyaya açılmasını sağladı. Kristof Kolomb'un Amerika'ya ulaşması, Vasco da Gama'nın Hindistan'a deniz yoluyla gitmesi dünya haritasını değiştirdi. Bu keşifler, yeni ticaret yollarının açılmasını, yeni ürünlerin ve kültürlerin tanınmasını sağladı. Ancak aynı zamanda sömürgeciliğin ve köle ticaretinin de başlangıcını oluşturdu. Matbaanın icadı, insanlık tarihinde bir dönüm noktası oldu. Artık kitaplar elle kopyalamak yerine çok daha hızlı ve ucuz bir şekilde basılabiliyordu. Bu, bilginin daha geniş kitlelere yayılmasını sağladı, okuryazarlık oranları arttı ve yeni fikirlerin dolaşımı hızlandı. Sanayi devrimiyle birlikte buhar gücünün kullanılmasıyla fabrikalar kuruldu ve seri üretim başladı. İnsanlar köylerden şehirlere göç etti, işçi sınıfı ortaya çıktı ve kapitalizm hızla yayıldı. Sanayi devrimi, teknolojinin insan hayatını derinden etkilediği bir dönem oldu. bin yedi yüz seksen dokuzda başlayan Fransız devrimi, monarşiyi yıkarak yerine cumhuriyeti kurdu. Fransız devrimi, halk egemenliğinin ve insan haklarının ön plana çıktığı bir dönüm noktası oldu. bin yedi yüz yetmiş beşte başlayan Amerikan Bağımsızlık Savaşı, on üç Amerikan kolonisiyle Büyük Britanya arasında geçen bir mücadeleydi. Amerikan devrimi, demokrasi ve insan hakları gibi değerlerin zaferini simgeleyen ve modern dünyayı şekillendiren bir olay oldu. Birinci yüzyılda elektriğin keşfi ve kullanımı, insanlık tarihinde yeni bir çığır açtı. Elektrik, sadece aydınlatma değil, aynı zamanda iletişim, ulaşım ve sanayi alanlarında da devrim yarattı. Birinci yüzyılın sonlarında otomobilin icadı, insanların hareket etme ve seyahat etme biçimlerini kökten değiştirdi. Otomobil, kişisel özgürlüğün ve hareketliliğin bir sembolü haline geldi ve modern yaşam tarzımızın şekillenmesini sağladı. Birinci yüzyılın ortalarında bilgisayarın icadı, insanlık tarihinde yeni bir çağ başlattı. Bilgi çağı. Bilgisayarlar, iş dünyasından eğitime, tıptan eğlenceye kadar hayatımızın her alanında devrim yarattı ve internetin yaygınlaşmasıyla birlikte dünya küçüldü ve insanlar arasındaki iletişim hiç olmadığı kadar kolaylaştı. Birinci yüzyılın ortalarında başlayan uzay yarışı, Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında geçen bir rekabet dönemiydi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Neil Armstrong'un Ay'a ayak basması, insanlık tarihinin en büyük başarılarından biri oldu ve uzay keşifleri için yeni bir dönem başlattı.
Geçmişe baktığımızda insanlığın inanılmaz bir yolculuktan geçtiğini görüyoruz. Peki ya gelecekte bizi neler bekliyor? Yapay zeka, genetik mühendisliği, nanoteknoloji gibi alanlardaki hızlı gelişmeler, insanlığın önünde hem fırsatlar hem de zorluklar sunuyor. Gelecek ne getirirse getirsin, bir şey kesin, insanlık merak ve keşfetme arzusunu asla kaybetmeyecek. İnsanlığın büyük adımlarını incelediğimiz bu yolculuğumuzun sonuna geldik. Ateşin sıcaklığından, internetin uçsuz bucaksız dünyasına kadar her bir adım bizi bugünkü biz yaptı. Ancak bu bir son değil, yeni bir başlangıç. İnsan zekasının ve merakının sınırlarını zorlamaya devam edeceğiz.